Herkese merhaba. Biz karı koca ulaşım araçlarımız olan bisikletlerimizle Türkiye'nin tüm illerini geziyoruz. Ben Türkiye'nin 81 iline bisikletimle gittim. 80 günde Devri Türkiye projemi gerçekleştirdim. Düğünümüzden sonra eşimle birlikte ikimiz Türkiye'nin yarısını kamplı bisiklet turuyla gezdik. Son olarak bu yıl Bolkar Dağları'nda yaklaşık 2600 rakımda yörüklerin yanındaydık. Ve Ekim ayında Güneydoğu'ya gittik. Güneydoğu'yu gezdik. Bu video serisinde Güneydoğu'nun tarihi dokularını elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Keyifli seyirler. İzmir'den Ankara'ya otobüsle gittik. Bisikletlerimizi bagajdan alıp dayımların evine sürdük. Ankara'ya gelmemizin nedeni Kurtalan Ekspresi olarak da bilinen Güney Ekspresi'ne buradan binecek olmamızdı. Bu seneki turumuzda Batman'dan batıya sürecek bir rotayı takip etmek ve Fırat Nehri'nin doğusunda kalan kültürü ve coğrafyayı tanımak üzere olacaktı. Bir önceki yıl yaptığımız gibi kamplı bir tur yerine sadece giyeceklerimizi alarak yola koyulduk. Çadırlarımızı almadık. Çünkü doğuda çaldığımız herhangi bir kapının sonuna kadar açılacağından hiç şüphemiz yoktu. Ankara'dan bindiğimiz Güney Ekspresi ile 27 saat yolculuk yaparak Batman'a ulaştık. Yolculuğumuz için yataklı vagonu tercih ettik. Bu sayede oldukça konforlu ve uykumuzu almış bir şekilde seyahat edebildik. Yolculuğun ilk saatlerinde Arda yatağa çekilip uyudum. Ben Markiz'e, makinist dairesine gidip trende önde yolculuk ettim. Trenin nasıl işlediğine dair sorularıma makinistlerden yanıtlar aldım. 3 saat burada vakit geçirdikten sonra tekrar vagonumuza geri döndüm. Makinist bölümü her ne kadar sallantılı olsa da arka vagonda bu titreşimlerden eser yoktu. Biraz önce Arda uyurken ben yaklaşık 2,5 saat boyunca trenin markiz departmanındaydım. Makinistlerle birlikte sohbet ediyorduk. Ben teknik detaylar öğrendim biraz. Arda'nın bir sorusu vardı. Onu cevaplandırayım. Bu tren dizel yakıtla çalışıyor. Ankara'dan Kayseri'ye kadar 380 km mesafede 1100 litre yakıt yakıyor yaklaşık. 16 silindirli 20.000 beygir gücünde bir motoru var. Beygir gücünde hata yanılıyor olabilirim. Emin değilim. Şu an sağ tarafta Erciyes Dağı var. Yukarıda bir planör uçuyor. Talim uçağı. Burada yakıt ikmali yapıldı. Şimdi yola devam ediyor. Buradan
Çok güzel.
Arda Kayseri'de bir mumu buldu. Ha, ye canım.
Oy oy oy.
Ye.
Dur bakalım, şurada yumurtamız da var.
Şu an Kayseri istasyonundayız. Vagon değiştiriyorlar. 15 dakika zaten bir beklemesi vardı. Biz o bekleme esnasında koşa koşa şarj aleti aldık geldik. Burada trenin başı yok. O arızalı vagon değiştirmek için karşıya gitti. Onu değiştirip tekrar geri gelecek. Sonra bağlayacaklar. Şimdi arızalı vagon değiştirdiler. Tren geri geliyor. Şuradaki vagonla birleştirecekler. Şu an telsizle koordineli bir şekilde yaklaştırıyorlar.
Tamam. Ateşlesi bir jeneratörü. Neydi adını unutuyorum ben tren gibi.
Hava kararına kadar muhteşem manzaralar eşliğinde yolculuğumuz devam etti. Karanlık düştükten sonra da görecek pek bir şey olmadığı için kitap okuduk ve sonrasında da uykuya daldık. Aslında 22 saat sürecek Ankara-Batman yolculuğumuz 5 saatlik gecikmeyle 27 saatte tamamlanabildi. Bu nedenle birinci gün erkenden inip Midyat'a kadar bisikletle gitme planımız iptal oldu. Batman'dan bisiklet sever Mehmet abi bizi evine davet etti. Biz de vaktimizi değerlendirmek için mesai saatleri bitmeden Batman Müzesi'ne sürdük.